Anadolu T V ekranlarında mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız efendim. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktaracağız. Ben Halime Demir. Zeynep Irmak Öcal, ülkemizde yaşayan milyonlarca vatandaştan sadece biri. Onu bizden ayıran yanı ise karşı karşıya kaldığı çirkin muamele. Öcal bizim meslektaşımız, onuruyla basın mensubu olarak görevini yerine getirmeye çalışan binlerce meslektaşımızdan sadece birisi. Ve biliyor musunuz, Irmak Öcal aynı zamanda çiçeği burnunda bir anne. Ve bu güzel anne sırf anne olduğu için, tırnak içinde söylüyorum, sahada aktif görev alamayacağı düşünüldüğü için doğum izni sonrası işine son verildi. Kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz.
Karadeniz Gazeteciler Federasyonu Başkanı Erdoğan Erişen, Anadolu T V ekranlarında Anadolu'nun Gündemi programına katılarak meslektaşımız Zeynep Irmak Öcal'ın yanında olduklarını ifade etti.
Duyunca bile tüylerimiz diken diken oluyor. Böyle bir gerekçeyi Türkiye'nin önemli bir basın kuruluşlarından birinin gündem olarak alıp da bir personeline hem de bir bayan personele uygulamış olmasını kabul etmemiz tabii ki mümkün değil. Yani çok acı, çok çirkin bir olay. Ee, bir diğer taraftan o arkadaşımız bölgemizde çok takip ettiğimiz, yakından takip ettiğimiz bir arkadaşımız. Hemen yakın e, Giresun'da yaşanan sel felaketinde e, yüze yakın e, yayın kuruluşlarında, televizyonlarda e, onu sahada gördük o arkadaşımızı.
Evet.
Dolayısıyla e, bir kere performans düşmesi zaten mümkün değil. Diğer taraftan e, bir anne adayını, anne sevincini yaşayan bir me- bayan meslektaşa e, DEHA gibi bir kuruluşun bunu yapmış olması da çok acı. Çünkü e, bu kuruluş e, sürekli kadına verdiği önemi gündeme getirmekte ki veriyordu. Ancak böylesi bir olay e, bizleri, sadece bizleri değil Türkiye'yi derinden sarsmıştır.
Evet.
E, hem bir kadın meslektaşımızdır hem bir annedir. Yani bunu e, anne olmasını, cezalandırılmış olmasını kabul etmemiz mümkün değil. E, kınıyoruz.
Evet.
Yani e, böyle bir olayı e, yani dünyada düşünemediğimiz bir olaylardan biridir. Tabii kadına karşı şiddeti gördük, e, cinayetleri gördük ama böylesi bir olayı e, ilk defa karşılaşıyoruz. Yani üzüldük, kınıyoruz.
Evet.
E, İlan ettik arkadaşımızın sonuna kadar gerek hukuksal gerek diğer konularda destekçisi olacağız. Yani e, kabul edilemez bir e, çirkin e, davranış olarak bunu görüyoruz. Yayın kuruluşunun bu arkadaşımızı e, bir an önce özür dileyerek de tekrar görevine döndüreceğine inanıyoruz. Öyle de olmak zorunda. Çünkü bir basın kuruluşunun böylesi bir anneyi, bir kadını cezalandırmış olmasını e, kabul etmek mümkün değildir. E, bir an önce e, bu yanlışlarından döneceklerini düşünüyorum.
Duayen gazeteci Nazmi Bilgin, Anadolu T V ekranlarında yayınlanan Anadolu'nun Gündemi programında gazetecilikle ilgili önemli bilgiler paylaştı. Dile kolay elli yıldır yaptığı meslekle ilgili bir anısının paylaşılmasının istenmesi üzerine ise okullarda ders olarak okutulacak nitelikte iki anısını paylaştı. İşte o görüntüler.
Tabii ben bu elli yıllık elli yıl içerisinde Fahri Korutürk'ten itibaren bütün cumhurbaşkanlarıyla ve İnönü'den itibaren de bütün başbakanlarla çalışma imkanı buldum gazeteci olarak ve onların hep yakınında oldum. Şimdi bir ülkenin yükselebilmesi için ahlakın çok önemli olduğuna inanıyorum. İki tane çok farklı siyasetçiden iki anekdot anlatacağım ben size.
Buyurun lütfen.
Türkiye Gazeteciler Federasyonu Onursal Başkanı ve Ankara Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Duayen Gazeteci Nazmi Bilgin konuşmasını "Politika hiçbir zaman servet edinme yeri değildir" diyerek noktaladı.
Birincisi Süleyman Demirel hapisteydi on iki Eylül'den sonra. Bir gün İstanbul'dan bir arkadaşım telefon etti bana ve evine haciz gittiğini söyledi. Nazmiye Hanım da evdeydi. Tabii çok üzüldük biz. Ondan sonra bunun nedenini araştırdım ben. Üç kardeşin üzerine evleri, Nazmiye Hanım'ın evleri, üç kardeş, üç erkek kardeşin üzerine Gülis Sokak'taki o meşhur ev. Onların üzeriymiş. Kardeşlerinden birinin borcu evine haciz gelmiş. Ben o zaman konsey vardı, Beşli Konsey, onun genel sekreteri vardı. Ona gittim, dedim ki böyle bir şey yaparsanız, eğer Demirel'in evine haciz gönderirseniz bir mağdur durumuna düşürmüş olursunuz ve bu sizin aleyhinize çok kullanılır. İşte bunu sakın yapmayın diye ricada bulundum. O da hemen bu icranın önüne geçti. Birincisi bu bağlantılı olarak anlatacağım. İkincisi e, Ulucanlar'da Ecevit hapisteydi.
Buyurun.
Benden önceki başkan Beyhan Bey'le arkadaşlardı ama bir siyasi maruzluk yüzünden araları açılmıştı. Bana git hapishaneye ziyaret et. Bir de Kaş Yarımadası'nda bizim üyelerimize verdiğimiz bir arsa var. Onun da tapusunu ver, götürüver dedi. Ben gittim, e, özel görüş talep ettim savcıdan, açık görüş. Açık görüşte e, kendisini Ziyaret ettim. Geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Ilıcalar cezaevinde Ankara'daki.
Evet.
Ve de böyle bir e, tapusunun olduğunu söyledim. Teşekkür ederim, almayacağım dedi. Aradan zaman geçti. D S P'yi kurdu e, Sayın Ecevit. Sonra parasız kaldı zannediyorum ki işte gazetelerde haberler çıkmaya başladı. İşte halısı, evindeki halıları satıp partideki çalışanların ücretini veriyor diye. Bir gün beni aradı Sayın Ecevit. Ben o zaman başkan olmuştum. Benim hala arsam duruyor mu dedi. Duruyor dedim. Onu ben almak istiyorum dedi. Peki dedim. Tabii gereğini yaptık. Biz arsayı kendisine verdik. Sattı ve partideki çalışanların tazminatlarını ödedi. Onların maaşlarını ödedi. Sonra günlerden Gelibolu'da büyük bir yangın oldu. Orman yangını. Bir baktım orada bağışçıların içerisinde Sayın Ecevit de var. Bu arsa sattığı arsa parasıyla önce partinin borçlarını ödemiş, geri kalanını da Gelibolu yangınına yardım olarak bırakmış. Bunu niye anlattım size biliyor musunuz bu iki örneği? Bu iki örnek Türkiye'de başbakanlık yapmış, Süleyman Demirel Cumhurbaşkanlığı da yapmış bir kişi.
Buyurun efendim.
Arkalarında hiçbir kuruş para bırakmadan, büyük mal varlığı bırakmadan siyasi hayata veda etti, gittiler. İkisi farklı görüşteydi ama paraya, pula hiç değer vermediler. Ee, günümüz siyasetçilerinin de siyasi görüş farklılıkları benim anlattığım gibi iki uçtan da olsa siyasi görüşleri ne kadar farklı olursa olsun politika hiçbir zaman servet edinme yeri değildir, hizmet edinme yeridir. Bu da benim kulağıma küpe oldu. Yaşadığım güzel anılardan ve onurla anlattığım anılardan ikisini böylece size aktarmış oldum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Valisi Şehmus Günaydın'la birlikte itfaiye teşkilatı mensuplarıyla iftarda buluştu. Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri iftar saatinde gelen yangın ihbarı sonrası sofrayı bırakıp yangına koştular. Vali Günaydın, itfaiyecilik fedakarlık, cesaret gerektiriyor derken Başkan Büyükkılıç uyumlu, tecrübeli, birikimli, iyi niyetli bir ekibimiz var ifadelerini kullandı.
Kayseri Valisi Şehmus Günaydın, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'la canları pahasına Kayseri için çok önemli bir görevi yerine getiren Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleriyle iftar yemeğinde bir araya geldi.
Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Hayırlı iftarlar.
Kadın itfaiyeciler tarafından karşılanan Vali Günaydın'la Başkan Büyükkılıç, kadın itfaiyecileri tebrik etti.
Allah güç kuvvet versin. Elinize sağlık. Başarılar.
Vali Günaydın yaptığı açıklamada, iftar saatinde gelen yangın ihbarı sonrası sofrayı bırakıp yangına koşan itfaiye erleri olduğunu belirtti.
Ramazan ayı bereket ayıdır.
Cenab-ı Allah yapmış olduğumuz ibadetleri, tuttuğumuz oruçları kabul buyursun. İtfaiye Teşkilatımız bizim için çok değerli, çok önemli bir kurum. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği açısından da çok önemli bir görevi ifa ediyorlar. Az önce hepimiz şahit olduk. Tam iftar saatinde gelen yangın ihbarında sofrayı bıraktılar ve yangına koştular. Bu nedenle itfaiyecilik fedakarlık gerektiriyor.
Evet.
Cesaret gerektiriyor ve bu görevi yerine getirirken göstermiş olduğunuz gayretler için, çalışmalar için ben de sizlere teşekkür ediyorum.
İtfaiye erlerinin on yedi merkezde fedakarca görev yaptığını vurgulayan Başkan Büyükkılıç ise ekiplerimiz gerek şehir içi gerekse şehir dışında olan olaylara müdahale etmek için fedakarca çalışıyorlar şeklinde konuştu.
E, tabii on yedi merkezde iki yüz seksenin üzerinde mesai arkadaşımız ile son süreçte de kırk beş tane takviye ile birlikte bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gerek, e, şehir içerisinde, gerek şehir dışında, gerekse Allah, e, kader etmesin, inşallah bir şeyler çıkmasın ama Türkiye'mizin değişik yerlerinde olan mü-, olaylara müdahale etmek için fedakarca çalışıyorlar, koşturuyorlar. Çok şükür uyumlu, tecrübeli, birikimli, iyi niyetli bir ekibimiz var. Ben kendilerine sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler diliyorum.
Başkan Büyükkılıç teravih namazını İldem'de Zeki Soygüllüce Camii'nde kılarken namaz sonrası Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından cami cemaatine halka tatlı, kandil simidi ve su ikram edildi. Özellikle gençlerin yoğun ilgisiyle karşılaşan Büyükkılıç vatandaşlarla sohbet etti, istekleri olup olmadığını da sordu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri'de eğitim gören üniversite öğrencilerinin evine konuk olarak birlikte iftar yaptı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Talas'ta bulunan öğrenci evinin mutfağına girerek evi paylaşan altı öğrenciye Kayseri'nin sevilen lezzetlerinden yağlama yaparak iftar sofrası hazırladı. İftar sonrası öğrencilerle çay eşliğinde sohbet ederek sorularını cevaplayan Başkan Çolak Bayraktar, öğrencilerle yaptığı iftarın kendisine büyük mutluluk verdiğini belirtti.
Başkan Çolak Bayraktar, öğrenci evindeki iftar programının ardından Argıncık Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Çolak Bayraktar, Argıncık Çarşı Camii'nde kılınan teravih namazı sonrası vatandaşlara lokma tatlısı ikram etti. Esnafların çay ikramını geri çevirmeyen Çolak Bayraktar, esnaf ve vatandaşlarla sohbet ederek görüş alışverişinde de bulundu.
Talas Belediyesi personeline yönelik milli ve manevi değerler programı başlatıldı.
Talas Belediye Meclis Salonu'nda Talas Belediyesi personeline yönelik Milli ve Manevi Değerler Programı düzenleniyor. Düzenlenen ilk programda Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı yıllarında verilen mücadeleye dair çok özel fotoğraflarla anlatımlar yapan Ahmet Nedim Kilci, o yıllarda büyük kahramanlıklara imza atan Mehmetçiklerin hikayelerinden de örnekler sundu. Konuşmasında Çanakkale ruhunun yalnızca on sekiz Mart'ta hatırlanmaması gerektiğine de vurgu yapan Kilci, Kurtuluş Savaşı'nın ve Çanakkale ruhunun anlatılmaktan öte anlaşılması gerektiğine dikkat çekti.
Şimdi gelin Çanakkale nereden başlayalım? Hocam on sekiz Mart haftası niye yapmadık diyenler için. Çanakkale anma programlarına karşı bir adamım. Hocam niye böyle konuşuyorsun diyorlar. Anmak nedir biliyor musunuz? on sekizinde andık, on dokuzunda bitti mi? yirmisinde andık, yirmi birinde bitti mi? Ve şu anda Çanakkale'ye gittiğim insana görüyorum, Zafer Müdürümü görüyorum. Gittiğimiz insanlara tek bir sorun var. Çanakkale Harbi'nde en büyük problemimiz on sekiz Mart'a sıkıştırıyoruz ve her şeyi bitiriyoruz. Analar ne yiğitler doğuruyor diyoruz. Geleceğin anneleri ve şimdiki anneler gerçekten ana yiğitse evlat da yiğit oluyor. Oğlum ya şehit ol ya da gazi. Onun dışında bu eve gelme diyerek evladını gönderebilmek vallahi her anaya ve her milletin annesine nasip olmuyor.
Programında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeledeki yerine ve önemine de ayrı bir parantez açan Kilci, süngü tak yere yat diyerek askeri cesaretlendiren Atatürk'ün savaşın kaderini değiştirdiğinin altını çizdi. Cuma gününe kadar sürecek olan etkinlikte belediyenin tüm birimlerinde görev yapan çalışanlar gruplar halinde programa katılacak ve program sonunda katılım belgesi alacak.
Ve bu adam askeri geceleyin Bigalı köyünden alacak on iki bin kişi, yirmi yedinci, elli yedinci, yetmiş yedinci alay harpte kaçan askerleri, kaçan diye garibin mermisi bitmiş, askerleri durduracak. Der ki merminiz yoksa diyor, süngünüz de mi yok? Süngü tak yere yat dediği an harbi kazandığımız anda.
Mısır'ın ticaret ateşesi Marva Farkali, Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Yunus İmamoğlu'nu ziyaret etti.
Mısır'ın ticaret ateşesi Marva Farkali, Kayseri O S B Yönetim Kurulu Başkanı Yunus İmamoğlu'nu ziyaret etti. Ziyarette Kayseri gibi mobilyada ülkesinin en önemli şehri olan Damietta'da kurulan Mobilya O S B hakkında bilgi verildi ve Kayserili sanayicilerle daha fazla işbirliği yapılma isteği dile getirildi. Mısır Ticaret Ateşesi Farkali, Kayseri O S B Yönetim Kurulu Başkanı Yunus İmamoğlu ve Başkan Vekili Murat Yibur'la bir süre görüştü. Ziyaretinde Damietta şehri ve bu şehirdeki mobilya sektörüyle ilgili bilgi veren Farkali, şehrin Mısır'ın mobilya ihracatının yüzde yetmiş beşini karşıladığını ve bu şehirde mobilya O S B kurulması için çalışmaların büyük ölçüde tamamlandığını söyledi. Farkali, yatırım için Kayserili sanayicileri de Mısır'a beklediklerini kaydetti. Mısır Ticaret Ateşesi Farkali, daha sonra Kayseri O S B'deki bazı firmaları gezerek görüşmeler de yaptı.
O S B Yönetim Kurulu Başkanı Yunus İmamoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'a nezaket ziyaretinde bulundu.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'ı Kayseri Organize Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Yunus İmamoğlu makamında ziyaret etti. Ziyarette konuşan O S B Yönetim Kurulu Başkanı İmamoğlu, içinde bulunduğumuz bölgenin belediye başkanını ziyaret etmekten oldukça mutluyuz dedi.
Sayın Başkanımızı ziyarete geldik inşallah. Ee, sağ olsunlar bizim de içinde bulunduğumuz bir belediyenin, e, güzide güzel bir belediyenin, e, güzide güzel bir başkanıyla inşallah sorunlarımızı ortak e, ne yapabiliriz'i konuşmaya, paylaşmaya, e, fikir alışverişinde bulunmaya, telakkisinde bulunmaya geldik. İnşallah böyle devam edeceğiz.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Özdoğan, sanayicilerimizle aktif ve dinamik bir şekilde iç içe olmalıyız ifadelerini kullandı.
Hacılar e, sanayiyle hemhal olmuş, aynen Kayseri'miz gibi e, bir ilçemiz. Organize sanayi bölgesinde de hem hacılarımız hem de Melik Gazi'mizin de coğrafi olarak sınırların içerisinde bulunması da bizim önceki dönemlerde olduğu gibi bu dönemde de organize sanayi bölgemizde e, aktif, dinamik, sürekli işbirliği içerisinde olmamızı gerektiren en önemli nedenlerden birisi tabii ki. Bununla birlikte yeni süreçte üretim, istihdam önceliğiniz biliyoruz. E, bu süreçte de bizim de ülke olarak e, bu istihdama, bu üretime yerel yönetim olarak e, nasıl katkı verebiliriz? Var olan katkıyı nasıl artırabiliriz? Onun e, gayret içerisindeyiz. İnşallah sizlerle birlikte de bu yeni süreçte de e, bu çalışmaları hız kesmeden devam edeceğiz.
Anadolu T V ekranlarında Perşembe günleri Mehmet Emin Turpçu'nun sunumuyla ekranlara gelen Bir Öykü Bir Türkü programı türkü severleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor.
Mehmet Emin Turpçu'nun moderatörlüğünde her hafta birbirinden farklı türkülerin ve hikayelerinin yer aldığı Bir Öykü Bir Türkü programı bu haftada yine dolu dolu geçti.
E, gruptaki arkadaşlarımızla birlikte sizlerin de takip ettiği kadarıyla her hafta bir türkünün öyküsünü anlatıyoruz.
Her hafta farklı bir türkünün hikayesi paylaşılan Bir Öykü Bir Türkü programında bu hafta Çekiç Ali'nin Doğar Yaz Ayları da Çiçekler Açar türküsünün hikayesi anlatıldı. Türkünün hikayesini İbrahim Düer meraklılarıyla paylaştı.
Sene kaç dönemler bu ya?
bin dokuz yüz altmış.
altmışlarda.
Şimdiki gibi biliyorum.
He.
Bunlar üç beş arkadaş bir bağ adamında bir muhabbet yaparlar. Kendisi atik, tetik, cesur ve e, at süre ticareti yapan bir insan. Ve karşısındaki arkadaşının buna bir kin beslediğinin farkında değilmiş. Bakkal dükkanında ufak bir tartışmayı bahane ediyor. Tabancayla çekip vuruyor. Ve bu hadiseden sonra da dayısı olan Seyfullah dört kıta olan Doğar Yaz Ayları da Çiçekler Açar'ı e, yazıyor. E, çek,
İbrahim abi bu dört, dört kıtanın ilk ikisini bir okuyabilir miyiz?
okurum efendim. Doğar yaz ayları da çiçekler açar. Eller yaylasına yavruyla göçer. Acep bizim kuzuları kimler seçer? Ağlama anacığım ağlama buymuş kader. Takdir böyleymiş sabreyle peder.
Hikayesi anlatılan türkünün söylenmesi de ihmal edilmedi. Türküyü Yaşar Apaydın seslendirdi.
Aman doğru yaz aylarda çiçekler açar, eller yaylasına da of yavruyla göçer.
Türkülerin hikayelerinin anlatıldığı, hemen ardındansa seslendirildiği, türkü severlerin merakla beklediği Bir Öykü Bir Türkü programı her perşembe Anadolu T V ekranlarında sizlerle.
Çubuk uzun bel verir ama.
Bültenimizin sonuna doğru bizden bir haberle devam ediyoruz efendim. Anadolu'nun güçlü sesi Anadolu T V ekranları birbirinden farklı programlarla renklenmeye devam ederken izleyicilerimizin ilgisi ise bizleri gururlandırıyor.
Hafta içi her gün saat onda Güne Günaydın, hafta içi her gün saat on üçte Anadolu'nun Gündemi ve her pazartesi saat on beşte Kadın Kadına programlarıyla Anadolu R T V Haber Müdürü Tuğba Saitoğlu karşınızda oluyor. Her pazartesi saat on ikide moderatörlüğünü Halime Demir'in yaptığı Futbolik programıyla Anadolu R T V Spor Müdürü Ahmet Çulfacı tüm spor branşlarındaki son gelişmeleri değerlendiriyor. Öte yandan her çarşamba saat on ikide spora yön verenler ve her cumartesi saat on beşte Yarenlik programıyla Ahmet Çulfacı farklı konu ve konuklarıyla kamera karşısına geçiyor. Anadolu R T V Haber Merkezi tarafından binbir emekle hazırlanan ana haber bültenimiz hafta içi her gün saat on sekizde Halime Demir'in, hafta sonu da Şeyma Tar'ın sunumuyla Anadolu'nun güçlü sesi Anadolu R T V ekranlarında siz değerli izleyicilerimizle buluşuyor. Gündemden haberdar olmak için Anadolu R T V'yi internetin olduğu her yerde televizyonunuzdan, bilgisayarınızdan, tablet ve cep telefonuyla Facebook, Instagram, Twitter ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kayseri'nin yeni haber yüzü w w w nokta kayseri günaydin nokta com internet sitemizde yer alan son dakika gelişmelerinden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kısa sürede on üç bin YouTube aboneliğine ulaşan haber kanalımız Anadolu R T V'ye abone olup siz de gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Birbirinden farklı konu ve konuklarla İç Anadolu bölgesinde kısa sürede önemli yol kat eden Anadolu R T V ekibi olarak izleyicilerimize ve takipçilerimize teşekkür ediyoruz.
Günün gelişmelerini sizlere aktardık efendim. Bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.